Hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle beraber şu kocaman kutuda görmüş olduğunuz ürünleri almış olduğum son zamanlardaki ürünleri sizlerle paylaşacağım. Hemen geçiyorum. İlk olarak Otacı'nın bu gül suyu. Bu çok güzel bir gül suyu. Çok güzel cildinizi nemlendiriyor, ferahlatıyor. Alın ya. Direkt alın. Bir sonraki ürünüm ise Oral-B'nin bu dörtlü diş fırçası ucundan. Benimkiler bir tane kaldı. Son onu kullanacağım. Yedeğim yoktu. O yüzden yedeklemek için aldım. Sustu şimdi oradan bana aşkım diyor. Bir sonraki ürünüm Isana'nın bu Volümen yazıyor. 4 numaralı olan sertlikteki saç spreyi. Bir de konuşabilsem. Bir sonraki ise Garnier markasının bu makyaj temizleme suyu. Çift fazla olandan. Ve Hobby markasının saç köpüğünü aldım. Bilmiyorum, deneyeceğim. Umarım güzeldir. Saçlarım normalde dalgalı ama şu an kuruttuğum için bir tık daha böyle düze yakın. Sadece uçlarında hafif dalga olmuş. Bakalım, umarım güzeldir diye düşünüyorum. Bir sonraki ürünüm yine Garnier'ın makyaj temizleme suyu çift fazla olanı. Bir sonraki Garnier'ın normal makyaj temizleme suyu. Bir sonraki <laughs> Maybelline'in bu Affinitone fondöteninin 03 rengini aldım. Rengi güzel gözüküyor, olur diye düşünüyorum. Denemedim daha önce. Şu birazcık koyu gelir diye düşünüyorum ama umarım çok aşırı koyu olmaz. Eğer siz kullanıyorsanız, benim cilt tonuma yakınsanız Maybelline'de özellikle bu kapatıcıda hangi rengi kullanıyorsunuz? Bana aşağıda yorumlarda yazarsanız sevinirim. 00'a baktım ama o çok pembeydi. Ama bunu aldım yani, bilmiyorum, işte deneyeceğiz. Bir sonraki L'Oreal'in teleskopik maskarası. Bir sonraki ürünüm, bunu açtım ama kutusuna tekrar koydum. Neyse, onu görmezden geliyoruz. Wet n Wild'ın bu suya dayanıklı eyeliner'ını aldım. Denedim. Şu an gözümde bence güzel gibi yapısı. Bakın hiç bozulma falan da yok. Şans verilebilir. Bir sonraki yine L'Oreal'in teleskopik. Bu ikiliydi. İkili set şeklinde almıştım. Bu kadar. Alışverişim bitti. <laughs> 3 dakika bile sürmedi. Aslında daha önceden aldığım ürünler de var ama onları buraya dahil etmedim. Son zamanlardaki aldıklarımı dahil ettim. Aslında bir saniye. Maviden de bir iki bir şey parça almıştım. Onları da getirip göstereyim size. Geldim, videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Maviden şöyle bir sırt çantası aldım. Bunu 400 liraya aldım.
Şöyle flare paça deniyor ya. Şöyle aşağıda bir de gösterebilirsem keşke. Şöyle paçası olan bir pantolon aldım. Miyav koleksiyonundanmış bu. Bir diğeri de şöyle bir blazer. Blazer ceket deniyor değil mi? Yani kısa normal bir blazer ceket aldım. Şöyle şu şekilde krem tonlarında. Bunun içinde bir şey yazıyor mu diye bakıyorum da. Bir şey yazmıyor ya. Sadece bir tüvik mi deniyor? Tüvit mi? Öyle bir kumaşı var diye çok emin değilim. Fazla anlamıyorum. Öyle bir ceket aldım işte. Üstte falan gayet güzel duruyor. Yine tam bedeninizi alabilirsiniz. Öyle benim videom bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aşağıda yorumlarda benimle ilgili paylaşmak istediğiniz şeyler olursa yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Ve videomun daha fazla kişiye ulaşması için arkadaşlarınızla paylaşırsanız da sevinirim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.